Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle hoş bir modelle karşınızdayım. Hepinizin beğeneceği güzel bir model. Şöyle güzel, şöyle kar topu ipinden şöyle hafif simli, çok beğendim iplerden bir tanesi bu şekilde. Evet, e, bu yapacağım modeli de siz istediğiniz iple, istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Modelim çok güzel. Şöyle şahane bir model e, e, değerli hanımlar. Özellikle çeyizleriniz için ideal bir model. E, isterseniz e, kalın iplerle, ince iplerle, farklı farklı renklerle de yapabileceğiniz, bana göre üç yapraklı menekşe diyorum ve çok güzel bir model. Bu modeli de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen ipimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Hemen şöyle ipimi aldım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ve sekiz. Şimdi burada model anlatımı için sadece sekiz tane zincir çekiyorum ve hemen dipteki zincire batıp sık iğne ile şimdi burada lastik modelimizi yapıyoruz. Evet, bu şekilde şimdi tek tek yaptım. Şöyle zincirlere sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Şöyle sık iğne sıramı bitirdim. Bir zincirimi çekip döndüm. Hemen tekrar sık iğne yapıyorum ama bakın bu şekilde size böyle net göstereyim hanımlar. Evet. Şimdi bakın şöyle tek ipinden alıyorum sık iğne. Tek ipten alıyorum sık iğne. Hemen sonuncusunda bu şekilde alıyorum ve sık iğnemi tamamladım. Şimdi tekrar zincir çekip tekrar dönüyorum. Hemen şöyle sık iğne aynı yöntemle ama şu, bakın şurada şöyle bir tane ipimizi alıyoruz. Bakın. Şöyle yan taraftan Biraz şöyle yavaş yapmaya çalışıyorum. Evet. Sonuncusunu da bu şekilde yaptım. Ve tekrar zincir çekip dönüyorum. Şimdi bugünkü lastiğimiz bu şekilde. Siz dilediğiniz şekilde dilediğiniz lastik üzerine model kurabilirsiniz. İsterseniz zincirin üzerine, ama bu lastik modeli de bana göre şöyle modele ayrı bir hava katıyor. Bakın bu şekilde olacak. Şöyle kabartmalı bir lastik modelimiz. Daha önce de zaten video olarak da sadece lastik videosunu da paylaşmıştım sizinle. Hemen bu şekilde. Evet, sıramı bitirdim. Zincir çekip dönüyorum. Ama ben şöyle lastiği biraz daha sizler için şöyle biraz daha ilerletip geliyorum. Evet. Bu şekilde bakın lastiğim bu şekilde, model lastiği bu şekilde ilerlettim. Model bu şekilde ilerliyor. Şimdi modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen kenardaki şöyle dört tane zincirle beraber sayıyorum ve dört tane şöyle trabzan, kenar trabzanı yapıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çektim ve ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak şöyle bir trabzan yaptım. iki zincir, tekrar aynı yere bir trabzan, iki veya bir zincir çekeceğim, bakayım nasıl oluyor. Sanki bir yeterli. Hemen dört tane şöyle aralarında bir tane zincir olarak bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak bir trabzan. Hemen yanına batıyorum. iki, yanına battım. üç. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç. Şöyle üçüncü boşluğa battım. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar ipimi doluyorum. Tekrar bir trabzan, bir zincir, bir trabzan ve bir trabzan, bir zincir. Hemen şöyle bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen üçüncü boşluğa batarak bir trabzan, yanına battım. iki, yanına battım. üç, yanına battım ve dört tane de kenar trabzanı yaptım. Evet.
Bu şekilde ilk sıramı bu şekilde yaptım. Hemen devam ediyorum ve şu fazla ipimi de alayım. bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. İpimi doladım. Hemen kenar trabzanı yapıyorum. Önce şöyle kenar trabzanı yapıyorum. Şöyle dört tane kenar trabzanım var. Şimdi bir zincir çekiyorum ve hemen ipimi doluyorum. Bakın ilk boşluğa batıyorum. Bir trabzan, hemen iki ve üç. üç trabzan yapıyorum. Hemen bir zincir. Şöyle iki zincirimi çekiyorum. Diğer boşluğa sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada pardon, burada sadece şöyle bir zincir çekiyorum. Hemen aynı yere batıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çekip hemen sondaki şöyle boşluğa sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum ve hemen bir trabzan, iki ve üç. Hemen bir zincir çekiyorum ve kenar trabzanı yapıyorum. Burada üç tane şöyle yaprağımı yaptım. Hemen kenar trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilk boşluğa batıyorum. Bir trabzan, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Hemen bakın yanındaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum ve hemen şöyle bir trabzan, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Son boşluğun içine girdim. Tekrar bir zincir ve buraya da üç trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip hemen kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi bakın bu şekilde modelim ilk ikinci sırası bu şekilde. Hemen kenar trabzanımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. Hemen şöyle önce kenar trabzanı. Şimdi bu kenar trabzanlarını siz daha genişte yapabilirsiniz. Bu da model anlatımı için sadece bu şekilde dört tane yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın burada üç tane trabzan var. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar aynı yere bir trabzan, bir zincir, aynı yere bir trabzan, bir zincir ve toplamda dört tane trabzan yapıyoruz. Şimdi ikinci modelimizin de alt kısmını burada yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum ve hemen şöyle kenardaki trabzanlara batıyorum. Bu şekilde şöyle bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. Ortadaki trabzanın tepesine batarak bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan, bir zincir. Toplamda dört tane trabzanımız var. Her trabzan arasında da bir zincir var. Şimdi üç zincirimi çektim. Tekrar tepeye batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarını yapıyorum. Kenar trabzanlarımı bu şekilde tamamlamış oldum hanımlar. Evet. Şimdi ikinci modelimin de ikinci sırasını yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve önce tekrar şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Evet, şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. İlk zincir boşluğuna battım. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Bakın ikinci zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. Hemen bir zincir aynı yere bir, iki, üç. Bir zincir, son yaprağa da batıyorum. Şöyle boşluğa üç tane yaprağımız var. Hemen iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Kenar trabzanı yapıyorum.
Evet hanımlar. Şimdi modelimizin ikinci gül modelimizi de tamamlamış olduk sevgili hanımlar. Bugünkü modelim bu şekilde. Evet. Bakın çok şık. Şöyle güzel üç yapraklı bir yonca modeli diyorum. Bakın hem tersi hem düzü güzel. Şöyle lastik modelimde bir o kadar güzel. Evet hanımlar. Şimdi sizler için her zamanki gibi şöyle geniş bir bir parça hazırladım. Bakın model bu şekilde. Şöyle güzel, hoş. Bence her türlü. Bakın bu da on bir tane zincirden şöyle biraz daha geniş bir lastik modeli hanımlar. Evet. Bence çok güzel, şöyle şık bir model. Ben çok beğendim. Evet. Şöyle hırkalarda, bluzlarda, bence ara dantellerde de ideal bir model. Evet sevgili dostlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Şöyle yakınlaştırayım hanımlar. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.